Serkan Kalemcilerle Mehmet Kartal. En son haberine bakıyorum şöyle. Güzel de bir haber yapmışlar çakarlarla ilgili. Mersin'de bir çakar yakalanmış yine. Kim kardeşim bunlar yine çaka çaka gidiyorlar yani. Hiçbir durduran yok, bir şey yapan yok. Hala bu çakar meselesi çözülmüş değil yani gördüğüm kadarıyla.
Şimdi ben size başka bir örnek vereyim de bu çakarlar da bunu izlesinler. Bizi izleyenler de vardır mutlaka çakarı olanlardan. Şimdi bu çakarda aracı kullananlara deseler ki şu adam senin hakkında küfür etti dese, duymasa bunu gidip cinayet bile işleyebilir. O adamı öldüresiye dövebilir. Ama trafikte sen o çakarla gittiğinde herkes sana küfrediyor. Hani sen kimsin de nasıl binersin de nasıl böyle bir şey yaparsın diye. O yüzden <laughs> olaya bu açıdan bakarlarsa belki çakarları bırakırlar diye tahmin ediyorum.
Çakarlarla trafiğe çıkan insanlar yedikleri küfürleri nasıl sindiriyorlar? Mesela sen orada çaka çaka gidiyorsun, tamam mı? Bütün herkes ana avrat sövüyor sana ya. Yani içinde kim olduğunu bilmiyorsun ama ana avrat sövüyorlar sana. Yani bunu nasıl hazmedip bunu hala kullanabiliyorlar, sindirebiliyorlar? Gerçekten anlamıyorum yani. Hani.